Emekliler için nasıl bir çalışma yapacak? Özetle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Meral Akşener'in yaptığı açıklamada öncesinde hatırlarsanız Sayın Mehmet Şimşek ve Cevdet Yılmaz bir açıklama yapmışlardı. Hatta AK Parti kampında da bu bakanlar arasında konuşulmuştu. Prime göre emekli maaşı olmalı şeklinde kendi aralarında böyle bir konuşma geçmişti. Akabinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı bununla ilgili işte açıklama yaptı. Emeklilerle ilgili bir düzenleme yapacağız diye. Yani biz aslında prime göre maaş ödenecek konusunda umutlanmalı mıyız seyyanen zammın yanında?
Şimdi yapacakları açıklama günü kurtarma şeklinde olmamalı ya da yapacakları düzenleme günü kurtarma düzenlemesi olmamalı. Hem emeklileri ilgilendiren hem de çalışanları ilgilendirecek bir yasal düzenleme ihtiyaç var. Sadece emeklilere işte bir miktar seyyanen artış yaptık, bitti demek yerine prim gün sayısına göre bir intibak ve bundan sonra da emekli aylığı hesabında prim gün sayısının, yatırılan primin önemli olacağı da bir hesaplama sistemi değişikliğine de gitmeleri gerekiyor. Yani köklü bir değişiklikle bu konuyu kamuoyuyla bence paylaşmaları gerekiyor. Aksi halde emekliye şu kadar seyyanen artış yapıyoruz, işte şu kadar şu tarihte şöyle ödeme yapacağız deyip işin içinden çıkarlarsa gelecek birkaç ay, birkaç yıl sonra beklenti yine aynı şekilde devam edecek. Beklenti yine aynı şekilde devam edecek. O kişilerin ağzından çıkacak artık bize seyyanen artış mı verecekler, intibak mı yapacaklardan ziyade sistem kendisini koruyacak. O kişi birilerinin ağzına bakmadan sistemsel sorun kendini çözecek bir emekli aylığı hesaplama sistemine ihtiyaç var. Mesela aylık bazda belli bir enflasyon çıkıyorsa bu enflasyonun aynısı emekli aylığına yansıtılmalı.
Tabii yani bunu hep konuşuyoruz zaten, gerçek enflasyon farklı yansıtılmalı ama
emekli aylığı hesaplaması da farklı olmalı. Yani sadece emeklilerle değil, bugün emekli 8 yıl sonra emekli olacak, 10 yıl emekli olacak, 15 yıl sonra emekli olacak kişi de ilgilendirmiyor.
Tabii. Ama şu anda mesela Çalışma Bakanı detay vermediği için çalışmayla ilgili
ya böyle olması hani diyor.
Olması gerekeni söylüyor. Ama şu anda anladığım kadarıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın cümlelerinden sadece şu an biraz emeklinin alım gücünü yükseltmeye odaklanmış durumdalar gibi geldi. Ama öte tarafta dediğim gibi yani Mehmet Şimşek, Cevdet Yılmaz, hani bu yapılan konuşmalar, açıklamalar ya prime göre bir maaş olması gerektiğini de biliyorlar aslında. Hani bunu da konuşuyorlar. Acaba bu çalışma sadece alım gücünü yükseltmeye odaklanmak değil de daha detaylı bir şey olabilir mi diye bir hani şimdi geldi aklıma, umutlanmalı mıyız acaba diye şimdi açıkçası Ha?
Bence şimdi bu alım gücü değerini de arttırmayacak. Bakın, yapılan bir artış muhakkak olacak ama şimdi hükümetin emeklilere bakışı aslında durumun ne olduğunu, ne yapacaklarını gösteriyor. Emeklilere size aylık veriyoruz. Yani artık bizden daha ne istiyorsunuz? Aylıklarınızı en azından alıyorsunuz. Çok şükür emekli aylıklarını da aylık alıyoruz gibi bir mantığın dışına çıkmaları gerekiyor. Daha böyle mantık çerçevesinde bu kişiler primler yatırmışlar. Yıllarca karşılığında emekli olmuşlar. Emekli olmak için bir geçim endeksi var ülkede. Belli bir açlık sınırı belli, yoksulluk sınırı belli. Buna göre bu kişiler bu aylıklarıyla çoluk çocuğunu geçindirmeye çalışıyor. Kendi giderlerini karşılamaya çalışıyor. Farklı değerlendirilmesi gerekiyor. O kişilerin yatırdığı primlerin karşılığında en azından zorunlu ihtiyaçlarını karşılayacak, yatırdığı primler yüksekse daha iyi yaşayabilecekleri bir emekli aylığına ihtiyaç olduğunu ilk önce kabullenmeleri lazım. Şu anda hükümet bunu kabullenmiş değil. Hükümet diyor ki biz emeklilere aylık veriyoruz, daha ne istiyorsunuz ki? Veriyoruz ya, aylıklarınızı veriyoruz ya diyor. Ama ne veriyorsun? Neden az veriyorsun?
Evet.
Ya bunlarla ilgili bir şey söylemiyorum. Şimdi bir dokunuş, küçük bir rakamlı bir artış yapsalar bile bir refah payı falan demezler umarım. Yani bir refah payı falan derlerse tam bir şok olur. Yani şöyle olabilir. Şimdi memurların enflasyon farkı %18 çıkar toplu sözleşmeyle. SSK'ların %11 çıkar. Ha derler ki %7 de SSK'lara ayrıca ilave ediyoruz. Herkese %18 yapıyoruz derlerse şimdi kağıt üzerinde ayrıca bir refah payı vermişler gibi gözükse de cebe giren paranın bir hiçbir değeri olmaz.
Yoktur. Ama ben öyle düşünmüyorum açıkçası. Burada emekli maaşlarıyla ilgili bir düzenleme çalışması yapacağız cümlesi gerçek anlamda bir çalışmayı çağrıştırıyor. Burada şeyi sorgulamak lazım anladığım kadarıyla. Hangi emeklilere ek bir zam yapılacak? Hangi emeklilere bir ek bir artış yapılacak? Onu ayıracaklar mı? Bölecekler mi? Hani o kadar çok soru var ki kafamda.
Yani seyyanen artış mı yoksa prim gün mezuna göre mi?
Yani evet.
Bunların hepsi Ekim'de meclis açıldıktan sonra dediğimiz gibi artık meclis konuşmaları, siyasi partilerin biraz daha olaya odaklanacaklar ve uzun bir tatil süreci, muhalefet bir tatil yapmıyor şu anda. Ve muhalefet kendi derdine düştü. Böyle bir durum var ki hükümet muhalefeti kendi derdine düşürdü. Ülkenin sorunlarıyla değil de kendi sorunlarıyla ilgilenmek zorunda olan bir muhalefet var.
Maalesef. Yani zaten böyle bir şey artık mesela Özgür Özel şunu söylüyor ya, artık lütfen hani halkın gerçek sorunlarına dönelim. Yani bırak hani bunları halk kötü durumda, yoksul, perişan, artık bunları konuşmamız lazım gibi. Arada yazık pek çatışıyor ama maalesef dediğiniz gibi başlarına gelenler de tavuğun başına gelmiyor yani. İşte Mansur Başkan Mansur Yavaş açıklama yapmak zorunda kaldı. Basın toplantısı yapmak zorunda kaldı. Tek tek belgeleriyle işte öncesinde yapılan yolsuzlukları, kendisinin bunlara nasıl müdahale ettiğini anlattı ama yani maalesef işte bunlarla uğraşıyorlar, iş yapacak.
Ya bugün anlatacaklarımız aslında önemli bir böyle anlatacaklarımız önemli konulardı. Bunları dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık, değerlendirdik, yorum yaptık. Bizleri izleyen kişiler kendi yorumlarını da yapıyorlar. Mesela X'te de yorumlar geliyor. X'te birisi diyor ki bu programa göre diyor ülkede diyor herkes emekli maaşı almalı. Biz böyle diyormuşuz.
Yani alakası var Allah aşkına yani Özgür Bey, ben artık şey diyorum, çok yoruluyorum. Ama öyle bir şey. Şimdi her şey
Hakkını arayan kişileri hakkını aramasın diye böyle bir karşı taraf oluyor. Mesela bu kişi öğrenci ise öğrencinin bir sorunu olduğunda bana ne diyor insan? Ve insanlar. Ya bu sefer çalışansa çalışanların sorunu olduğu zaman bana ne diyor? Memursa öbürü bana ne diyor? O bana ne diyor? Herkes kendi derdinde. Ya bu ülkede bir sorun ne? İnsanlar neyi konuşuyor? Dertleri ne? Sorunları ne? Sıkıntıları ne? Ne yapmaya çalışıyorlar? Ya bu biraz daha böyle vicdanlı konuların ele alınması gerekiyor. Ya bak, hakkını arayan kişileri hemen böyle ötekileştirip kişiler sanki böyle hakkı olmayan, ya Türkiye'de hakkı olan hakkını alamıyor da hakkı olmayana bir şey verilir mi?
Ya. Şimdi bu ay bağlanma oranları ile ilgili de çok kısa kapsamlı, bunu kapsamlı ama şöyle bir yanılgı var. O yanılgıyı düzeltelim diye isterseniz tekrar daha önce söylemiştiniz ama şimdi çok mesaj da geliyor. Görüyorum hep böyle YouTube'da videolarımızın altında aylık bağlanma oranlarını düzeltilsin, emekli maaşlarımız düzelsin gibi yorumlar var. Aylık bağlanma oranları evet, çalışanları ilgilendiriyor, emeklileri ilgilendirmiyor değil mi Özgür Bey?
Beni mümkün değil. Emeklileri ilgilendirmiyor, çalışanları ilgilendiriyor.
Evet, o yüzden bunu tekrar söylemek istedim. Aylık bağlanma oranları arkadaşlar, bir daha altını çizerek çok emekli arkadaşımız aylık bağlanma oranları düzeltince kendi maaşları da düzelecek zannediyor. Halbuki alakası yok. Aylık bağlanma oranları sadece ve sadece çalışanları ilgilendiriyor. Tekrar bölüm oldu, iyi de oldu.